Aa, arkadaşlar buradan takırtı tukurtu sesleri geliyor. Bakalım burada ne oluyor? Aa, Hafsa beni korkuttun. Ne yapıyorsun sen orada? Bakayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Hafsa kendine ev yapmış. Hem de buzdolabısı bile var. Bakayım hele buzdolabının içinde ne var? Ay dur ben de gelebilir miyim? Dur ben de geleyim. Ay. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Bakayım buraya da yastığını kaymış. Bakayım nelerin varmış. Hadi arkadaşlara gösterelim bakalım.
Ne var? Havucu var.
Makarnan var, gazozun var. Aa, gofretin de varmış. Aa, Hafsa senin burada her şeyin var. Sen burada hiç acıkmazsın veya susamazsın. Hafsa sen burada bayağı bir kalabilirsin bu arada. Baksana çünkü bir sürü abur cuburun var, yiyeceklerin var. Sen burada kalabilirsin bir gün boyunca değil mi? Hafsa acaba seninle birlikte bir gün boyunca burada mı kalsak ne dersin? Bence çok güzel olur. Baksana yiyeceğimiz var, içeceğimiz var. Uyuruz hem burada birlikte. O zaman seninle bir gün boyunca burada kalma videosu çekelim mi? Bir gün boyunca seninle burada kalalım. Olur mu? Olur mu Hafsa? Tamam arkadaşlar ama şimdi ilk önce biz Hafsa ile birlikte sularımızı dolduralım. Sonra hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar Hafsa ile kendimize böyle bir tane bardağa böyle su doldurduk ama az doldurduk. Hem zaten hava soğuk. O yüzden belki çok işimize yaramaz diye az doldurdum arkadaşlar. Evet buzdolabımızın kapağını kapatalım bence. Tamam. Ay Hafsacığım burada ne yapsak ki şimdi? Çok zor geçecek. Bir gün boyunca nasıl burada kalacağız? Hafsa artık çıkamayız. Girdik artık. Bir daha çıkmak yok. Ne yapacağız ki biz şimdi burada bir gün boyunca? Ne yapsak ki? Ay ben acıktım Hafsa, biraz abur cubur mu yesek? Ne yapsak?
Anne ben de
Hafsa bence senle biz şimdi uyuyalım tamam mı birkaç saat? Sonra uyanalım bakalım hani neyimiz var neyimiz yok. Acıkırsak bir şeyler yeriz. Ama dur Hafsa ben susadım, ben birazcık su içeceğim.
Ben yedim.
Evet arkadaşlar evimizde küçük bir kaza oldu. Dışarı çıkmadan ben hemen evimizin işlerini hallettim. Evimiz yıkıldı. Maalesef ki biz de o yüzden evimizi böyle düzelttik arkadaşlar. Ve şu anda böyle buradayız. Yatsak mı acaba ya? Ben hem uykum da geldi.
Ben de.
Üf, keşke kitap falan alsaydık, telefon falan alsaydık ya. Aslında şu anda elimde telefon var ama. Hafsa niye dışarı çıkıyorsun? Çabuk gel buraya. Gel buraya. Evet arkadaşlar, biz hala Hafsa ile buradayız. Birazcık Hafsa ile sohbet ettik. Sonra geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hafsa gitti, dışarı çıktı. Sonra ama hemen içeri girdi. Bir şeye baktı, hemen çıktı. Hemen girdi içeri sonra da. O yüzden bir şey olmaz. Değil mi? Evet arkadaşlar, acaba neyimizi yesek ya? Ne yesek? Üf, benim şurada cipsim vardı şu dolapta. Git çıkartayım mı? Tamam, ben şu dolaptan cipsimi çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim cipsim şu dolabın arkasında falandı. Dur hemen bakalım. Hafsa sen nereye koymuştun benim cipsimi? Bu değil. Nerede? Göstersene bir bize. Oraya mı koydun? Orada ne işi var? Hele ver be. Evet arkadaşlar, parti cips aldık. Markete gidince kendimize almıştık. Ve şimdi yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çok acıktık. Hadi hemen yiyelim bakalım. Arkadaşlar az kalmış. Ama yine de yani bize yeter. Var yani yine de. Biraz kırılmışlar.
Ama bir. Değil mi?
Evet. Peynirli. Uyusak mı biraz sonra? Tamam arkadaşlar, biz cipslerimizi yiyelim. Çok güzelmiş tadı arkadaşlar. Suyumuzu da içelim. Karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar, hala biz buradayız Hafsa'yla. <laughs> Çok güzel. Aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biz Hafsa'yla cipsimizi yedik bayağı. Ve az bir şey kaldı. Hafsa'yla bayağı bir yedik. Neden yine yiyelim. Çok güzel tadı. Hafsa bence bunu da sonra yiyelim. Acıkınca yeriz. Evet arkadaşlar, bunu kaldıracağız. Başka bir gün, ya başka bir gün derken sonra acıkınca yine yiyeceğiz. Bu da kalsın bu sefer. Evet. Hadi arkadaşlar, artık biz yatalım, sularımızı da içelim.
Aslında <clears throat> bu bardaktan arkadaşlar bizden 2 tane var ama ben bir tanesine doldurdum dedim yeter diye. Bir de üstelik yarısına doldurdum. Biter birazdan bu değil mi? Nasıl dayanacağız biz bununla? Evet arkadaşlar hadi biz artık yatalım. Evet arkadaşlar yatacağız artık. Gerçekten çünkü uykum geldi. Hafsa hatta gel bu tarafa uzanalım. Orası şey olur yoksa. Hafsa o tarafa uzanırsan yıkılır, gel buraya. Hatta oraya uzanılır. Neyse kal. Evet arkadaşlar biz yatıyoruz artık. Değil mi Hafsa? İyi geceler arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz birazcık uyuyacağız. Hafsa niye bana neden diyorsun? Evet arkadaşlar biz birazcık daha uyuyacağız biz. Daha uyumadık. Biraz daha uyuyacağız. Sonradan ben o yüzden videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan açacağım. İyi geceler. Ay arkadaşlar ne kadar da çok uyumuşuz arkadaşlar. Hafsa yatıyor. Hafsa. Hafsa hadi uyan artık hadi. Ay Hafsa ödümü kabardın, şakacıktan mı uyudun sen? Arkadaşlar Hafsa benden önce <coughs> uyanmış ve bana şaka yapmak istemiş. Evet arkadaşlar biz Hafsa'yla bir saat falan uyuduk. Aa ve şu anda gerçekten geç olmuş. Ne yapsak ki şimdi? Allah Allah. Hafsa burada çok sıkıcı. Biz burada bir gün ne çok geçireceğiz. Yine mi yatsak? İnsan her gün yatınca öyle olmaz ki şimdi. Ay ben yine susadım. Kaç saattir su içmiyorum, yine susadım. Al sen ne iç. Yine cipsimizi mi yesek? Acıktım ben. Bu sefer gofretimizi yiyelim.
Ben de.
Hadi gel. Bu sefer arkadaşlar gofretimizi yiyeceğiz. Hafsa hadi aç bakalım buzdolabımızı. Buradan gofretimizi çıkar. Evet şimdi oradan.
Ben adını bilirim anneciğim.
Evet arkadaşlar Hafsa açmasını biliyor. Ay arkadaşlar biz burada Hafsa'yla nasıl kalacağız biz burada bir gün boyunca?
Anneciğim ben adım bile.
Evet arkadaşlar Hafsa tam açmayalım. Biz az yiyelim. Sonra başka bir gün yine yeriz. Al bunu. Ben bu gofreti pek sevmiyorum ama şu anda gerçekten açım. O yüzden yiyeceğim. Çıkamayız da buradan. Çok güzel tadı arkadaşlar. Güzelmiş gerçekten de.
Çok güzel tadı. Ama satıyor insanı ya. Neden anlamadım. Çok susuyorum bugün.
Ben de.
Ha, sen mi içeceksin? Gel biraz da ben içeyim. Arkadaşlar suyumuz çok az kaldı. Keşke ben bir şişe getirseydim ya. Neyse yemeğe devam edelim.
Ben bitirdim.
Ay çok güzelmiş tadı. Hafsa ben doydum ha. Sen yiyecek misin daha?
Yemeyeceğim.
Sen yemeyeceksin. Tamam artık koyalım. Bu sefer de gazoz mu içsek ya? Ha yok yok Hafsa ya. Bu gazoz güzel değil. Cipsimizi yiyelim yine. Cipsimizi bitirelim. Tekrar yiyelim. Bu cipsin tadı çok güzel çünkü arkadaşlar. Ama hep kırmızı, parça parça olmuş.
Madem.
Hı hı. Hmm. Çok güzel. Evet arkadaşlar biz Hafsayla bayağı bir cipsimizi yedik. Çok az kaldı. Küçük küçük kırıntılar kaldı. Maalesef. Evet. Haydi arkadaşlar maalesef çöpe atamayız. O yüzden bu kenarda dursun. Biz sonradan çöpe atarız arkadaşlar artık yarın. Hafsa biz yarına kadar bu suyla dayanamayız. Ne yapsak ki? Doldursak mı? Ama şimdi doldursak da hile olur. Değil mi Hafsa? E Hafsa bana bırakmadın. Ben de çok susadım. Bitti. Hiç kalmadı. Nasıl dayanacağız biz bir gün boyunca Hafsa? Neyse. Hafsa artık çıksak mı? Ben pes edeceğim. Ben pes edeceğim. Burada kalamam ben. Hafsa dur. Sen de pes edecek misin? Ben pes edeceğim. Burada kalamayız. Hem suyumuz da bitti. Pes mi etsek?
Hı hı. Bu da çift.
<laughs> Evet arkadaşlar. Acaba pes edene ceza mı versek? Ne yapsak? Ne cezası olsun?
Acı biber.
Acı biber mi? Bence acı biber olmaz. Acılı ketçap cezası olsun. Olur mu? Tamam. Ama Hafsa ben pes ediyorum, çıkacağım. Ben o acılı ketçabı yiyeceğim galiba. Ben çünkü dayanamayacağım.
Acı ama. Acı.
Hafsa ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum, burada dayanamam çünkü daha fazla. Aa, arkadaşlar Hafsa çıktı. Hafsa ilk önce sen çıktın. Sen yiyeceksin. Ben daha çıkmamıştım ki. Çıktım bile. Evet arkadaşlar, Hafsa acılı ketçap yiyecek şimdi. <laughs> Çıktı o yüzden. Hafsa gel bakalım. Şimdi sana acılı ketçap yedireceğiz. Evet arkadaşlar, bizim evde ketçap kalmamış maalesef. O yüzden Hafsa'ya bu acı biberi yedireceğiz. Hafsa da ceza ama hayır Hafsa, yemek zorundasın. Yemek zorundasın. Gelir misin buraya? Yemek zorundasın. O kadar şey yaptın. Gel. Hafsa küçük bir ısırık. Küçük küçük.
Acı değil ki o.
Acı değil mi?
Hayır. O tatlı bir biber.
O tatlı bir biber mi? O zaman ben hemen bunu değiştireceğim. Şimdi dur sen dur. En acılısını vereceğim şimdi sana. En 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 acısı. Evet arkadaşlar, şimdi Hafsa tadına bakacak. Hafsa küserim senle. Küserim. Bir daha video çekmeyiz. Hafsa bir daha video çekmeyiz. Hadi ısır bir tane küçük. Dur. Hafsa ısırmak zorundasın. Gel ısır. Gel ısır. Hafsa ısırman lazım. Hafsa diye bakalım. Tamam Hafsa sen bilirsin. Bir daha video çekmeyiz. Evet arkadaşlar, Hafsa hile yaptı. Yemiyor biberini. Evet arkadaşlar, Hafsa biberini yemiyor. Buzdolabına koyacağım, bir daha da video çekmeyeceğiz. O zaman gel ısır bir tane ya. Hafsa çok acı değil. Biraz acı. Biraz. O zaman ketçap yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Mayonez yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Tamam evet arkadaşlar, biz video Hafsa'ya ben küstüm. Çünkü Hafsa videoya hile yaptı. Evet arkadaşlar. Daha ben Hafsa'ya küstüm arkadaşlar. Evet şimdi artık biz videoyu kapatıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Niye ağlıyorsun? Hoşçakalın arkadaşlar.